Sevgili ve motor takipçileri, hepinize yeniden merhaba. SUZUKİ CARRY yine konumuz. SUZUKİ CARRY ile ilgili gerek YouTube yorumlarından gerek WhatsApp mesajlarından aldığım sorularla ilgili bir video daha yapmak istedim size. Ben artık eskisi kadar tamir işlerine odaklanamayacağım. Tek çalışıyorum ve yetişemiyorum. Hani bir atasözümüz vardır. Atasözümüz der ki bu iş boyacı küpü değil, daldır çıkar olsun bitsin. Tek başıma yetişemiyorum, adam bulamıyorum. Yeni çocuklar haklı olarak böyle yağlı paslı işleri pek istemiyorlar. Onlar da haklılar. Yaş grubumdaki insanlara bakıyorum. Diyorum ki hani akşam ya da iş çıkışında falan gelin yardım edin, yolunuzu bulun diyorum. Onlar da evden fırça yiyorlar. Yok ellerin yalandı, yok üstün benzin koktu, yok egzoz kokmuşsun falan diye. Tek başıma da bir yere kadar yoruluyorum. Bakın ellerim artık böyle var yakın. Artık böyle insan eli kıvamından çıkmaya başladı. O sorun değil. Bu bizim işimiz. Size diyeceğim olay şu. Tamir işi artık hobi işi olarak ilerleyecek SUZUKİ CARRY üzerinde. Çünkü yedek parça işine girdik kuzenimle birlikte. Sürekli parça aldığım bir firma vardı. Bir oturduk muhabbet ettik. Ya dedi arkadaş sen dedi bu işi de biliyorsun. Parçanın ne olduğunu biliyorsun. Hangi parça arızalanınca ne olduğunu biliyorsun. Arızayı biliyorsun, parçayı biliyorsun, çalışma prensiplerini biliyorsun. Sen de yedek parçaya niye girmiyorsun dedi. Biz de yedek parçaya girme kararı aldık. Özellikle bir de şunu belirteyim. Bir arkadaş geldi yurt dışından. Türkiye'ye yerleşti. Avrupa'da yaşamış uzun yıllar boyunca. Oradaki servislerde çalışmış. Karbüratör alanında dehşet bir adam. Hani <laughs> bugün bir baktık gördük ki adam cidden işi mükemmel derecede biliyor. Bir tane Vosvos geldi. Sürekli buji ıslıyormuş. Sibop ayarlarını ben yaptım. Sibop külbütör kapağının contlarında sıkıntı vardı. Onları falan değiştirdik. Ayardan sonra karbüratörü temizledik. Temizliğini o yaptı gerçi. Söktü, dağıttı, parçaladı. O böyle o-ringlerine kadar her şeyini. Hava ayar cıvatalarının diplerindeki şeyleri gördü. Solventleri gördü. Benzinde kullanılan araba. Benzinlerimizde maalesef çok fazla solvent olduğu için cidar mı dediğim, cidar desem daha iyi olur eski dilde. Karbüratörün içindeki kılcal kanallara deniliyormuş. Ben de zamanında öyle öğrendim. O şekilde devam ediyor. Neyse konuyu dağıtmayayım ben size. Karbüratör yaptı. Araba mermi gibi oldu. Buji ıslaması falan gitti. Gazlaması, gaz işi düzeldi. Adam da benim gibi bir kıl gitti. Depoyu doldurdu ve ölçtü. Yakıtta da oldukça sağlam bir oranda düşüş yakaladı. Karbüratörleriniz arıza yapınca gönderin abi kargoyla. Onaralım. Size geri gönderelim. Arabanızla gelirseniz eğer arabanızı bırakın gidin.
Gene tabii ki 4 zamanlı motorun canı siboplar olduğu için önce sibop ayarı, sonra karbüratör temizliği, karbüratör ayarıyla birlikte içimize sindiği anda sizi arayalım. Arabanızı gelin geri götürün. Bunun için araba markası fark etmiyor. Her arabada çok başarılı bir arkadaş. Suzuki'lerin karbüratörleri de nazlı bir karbüratör olduğu için hepinizin bu konuda başım üzerine yeri var. Parça almadan önce danışın abi. Numaramızdan şey de var. Platformdan yazılı. Yorumların altında numaramı görebilirsiniz. Neden artık yedek parça dönmek istiyorum? Onu da açıklık getireyim. Hani diyorsunuz ya, sanayiye gidiyoruz. Ustalar bizim yüzümüze bakmıyor. İyi yapıyorlar abi. Çok özür dilerim ama iyi yapıyorlar. Abi tamam eyvallah. Bu araba gariban arabası da. Geçen hafta Cuma günü bir parçacıda gördüğüm bir yazıdan bahsetmek istiyorum size. Adam şunu yazmış dükkanına. Parası olmayan arabaya binmesin. Çok doğru bir yazı. Çok doğru. Abi kusura bakmayın. Kusura bakmayın abi. SUZUKİ CARRY sanayiye gidiyor. Zaten kaporta kendini kaybetmiş. Her şey ateş pahası. Bunu söyleyeyim ben size. Her şey ateş pahası. Benim babam ayakkabıcı. Babamın dükkanına gidiyorum. Yani malların yeni model, yeni sezon spor ayakkabıların geliş fiyatlarını görünce böyle gözlerim böyle açıldı resmen. Her şey çok pahalı. Neyse. Bugünkü muhabbetten bahsedeyim ben size. Bir Suzuki Carry'e söz vermiştim. Bugün geldi. Abi ekmek davası gün istirahat kabul etmez. Ben böyle çalışıyorum abi. Pazar günü çalışıyorum ama ben çalışmayı seviyorum. Ben zevk alıyorum ya. Geldi. Bu arabanın sorunu ne? Baktık sorun ateşleme biraz zayıf geliyor. Elektriğine biraz sıkıntı var. Ateşleme zayıf geldiğine motor düzgün çalışmıyor tabii doğal olarak. Bobindeki avometre var. Hani şöyle çır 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 dönen zıkkım var ya. Onunla ölçtük. Avometrenin ölçüleri zayıf geldi. Bobin artık ömrünü tamamlıyor. Ateşleme zayıflığı ondan geliyor. Birincisi o. İkincisi platin ayarı iyi değildi. Oradan başladık. Abi 3 lafından biri usta benim borcum ne kadar olacak? Ya arkadaş. Hani insanlar başka illerden getirip arabasını bırakıyorlar. Aylarca kapında yatan araba biliyorum ben. Kaporta, motor ve boya için. Adam 15-20 bin lira para bırakıp gidenler oluyor. Biz insanlara çok şükür bu kadar böyle güven vermişiz. Adam yüzümü görmemiş. Gelip arabasını bırakıyor kapının önüne. İBAN'ıma atıyor 15-20 bin lira. Eray abi diyor, araba diyor bitince ben diyor ara gelip alayım. Hep öyle yaptık.
Ölçtük, biçtik. Siboplarına girdim. Abi bir de şu LPG'de sibop biraz geniş olurmuş, boşluk. Abi en fazla 0.05, hadi 0.010'a kadar olsun. Özellikle emiş sibobundan bacağım geçecek ya. Abi 254 1 litre motor 4'e bölünce ne yapıyor? 250 cc yapıyor. 250 cc benzinli motosikletteki ayar en fazla 15'tir abi mesela. Hadi LPG diyorsun. Abi ben yıllardır biniyorum. Benim arabamdaki ayar emiş 15, egzoz 20. Hiç de yolda kaldığımı hatırlamıyorum. Ha, yanacaksa yanacak abi. LPG kuru yakıt. Neyse kapağı açtık. Abi vallahi bacağım girecek. Sibopla piyanonun arasına. Ayarlarını düzelttik. Karbüratör temizledik, düzelttik. 10 numara oldu her şey. Hesap ne biliyor musunuz arkadaşlar? 470 lira bobine verdim. 470 lira bobine verdim. Fişler, soketler 25 lira tuttu. 500 de kısacası. Kablosu, mablosu, ıvırı zıvırı 550. 550'den sonra bir takım buji aldık. Ne kadar verdik onlara? 250 de bujiye verdik. Rakam 900'e geldi. Aradaki şeyleri saymıyorum. Makaron, şu bu saymıyorum. Tam 1250 lira malzeme tuttu. Sonra baktık yağ gitmiş. Hadi bir de bunun yağını değiştirelim derken bir baktık antifriz yok. Abi arabada Bozkır'da, İç Anadolu'da duran arabada antifriz yok. Sonra yok bloğum kireçlendi, yok blok patladı. Antifriz koyduk. İsim versem şimdi ayıp olacak. Çok sevdiğim bir markanın mavi rengi var, çok hoşuma gidiyor. Onu koyduk. Bu kadar işe Allah sizi inandırsın. 500 lira para yazdım. Sibop ayarı, karbüratör temizliği, elektrik işçiliği, distribütör temizliği ayarı. Bir de işte abidik zıbıdık 500 lira. Adam beni dövecek neredeyse. 500 lira kolay mı kazanılıyor diye. Kardeşim 500 lira kolay kazanılmıyor eyvallah da. Asgari ücretli çalışan arkadaşlarımdan çok özür dileyerek söylüyorum. Lütfen beni yanlış anlamasınlar. Umarım da yanlış anlamazlar. Arkadaşlar, vasıfsız adamın durumu ortada. Ben bu işe yıllarımı verdim abi. Millet böyle ayaklarını böyle uzatıp zaplarken televizyonu, telefonundan böyle birileriyle yürürken, konuşurken veyahut gezerken ben yağın pasın içinde bu işleri öğrendim abi. Bırak biraz da farkımız olsun. Ha, beni de bunalttınız artık. Hani insanlık namına yıllarca uğraşıp da emek verip de kazandığımız bilgi birikimini size bedava veriyoruz. Daha ne yapalım arkadaş? Daha ne yapmamızı istiyorsunuz? Daha ne yapmamızı istiyorsunuz yani?
Ya bunun için adam gecenin birinde de aranmaz. Sabah ara yardımcı olalım. Yapalım görüntülü. Kaç kişiye görüntülü yaptık? Kaç kişiye? Al, videonun altına inşallah görür de yorum yazarlar. Kaç kişiye görüntülü aramada arıza yaptırdık otobanın göbeğinde. Adam kalmış Ankara otobanında. Abi kurban olayım. Kurbanın falan olma kardeşim. Ne oldu? Ne arızan var? Abi şu bu. Çalıştırdık, yürüdü gitti. Bugün son damlası oldu. Ben sana pazarımı ayırıyorum. Ha, tamam bak çalışıyorum. Pazar günü falan değil. Ben bayramda da çalışırım, sorun değil. Ama pazar sonuçta. Herkes ailesiyle, sevdikleriyle gezip tozarken ben senin işini yapmışım. Bütün günümü sana harcamışım. Arabanın altına yat, üstüne çık, altına yat, üstüne çık. Karbüratör zaten dumanımı çıkarttı. Karbüratör zaten var ya, karbüratörü unutmuş. Antin kunti şeyler yapmışlar içine. Kapış çalışmıyor. Diyor ki benzin dedi aniden gaza verince araba hırr deyip kalıyor diyor. E tabi kalacak. Püskürtmüyor ki benzini. Onu ayarladık. Hepsini hallettik. Ha, avans. Böyle kulakla değil abi. Avans tabancasıyla. Şak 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 şak. Öyle böyle ışık atıyor ya, ışık. Onda doğru dereceye yakalayana kadar nasıl uğraştım. 500 lira şey kaldım buna. Abi ne yaptın ya? Oo, 500 lira ne yaptın ya? Ben günlükte 300 lira kazanmıyorum. Kazan abi. Kazan. Git sanayiye bu işi öğren. Bir şekilde araştır. Deli gibi araştır motorun ne olduğunu. Öğren sen de yap. Eminim bana 500 lira çok gören arkadaş bu işi yapsın. Allah şahidim olsun bu işe 1000 liradan fazla para yazar. Ben bunları da görüyorum. LPG'de de benzinde de farksız. Endik bayırı %7'lik bir bayırımız var burada. Bayırı araba 3'te çıkıyor. Daha ne yapsın? LPG'de 3'te çıkıyor. 2'ye düşmüyor yani. Daha nasıl olsun? Ve denedik. Yakıtla da şehir içinde 10 litreye düştü. Daha ne yapayım abi? Ben de yaratıcı bir adam değilim. Ben de bir Allah'ın kuluyum yani. Son aracıma dünkü muhabbetten bahsedeyim size bu arızadan sonra. Ha, yine üstünden geçeyim. Karbüratörleriniz arızalıysa yollayın abi. Yollayın, çözelim burada. Milletin kahrını çekmeyin. Çok kaliteli kral bir çocuk. Ama tek bir isteği var. Ruh hastası. İş yaparken ben de durmuyorum yanında. Çok sinirli oluyor çünkü. Bir şey dediğin anda daha köpürüyor. Durmuyorum başına. Önüne böyle bugün Volkswagen karbüratörünü bıraktım böyle. Bana şöyle baktı. Bu git demek. Gideyim abi. Benim de hiç canıma minnet. Tiner kokusunu çekmekten iyidir yani. 10 numara oldu gitti. Yedek parça gelince Japon, Kore grubu ağırlıklı olmak üzere çoğu parçaya ulaşabiliyoruz. Elimizin altında bir ton parça var. Sorun abi. Arayın, numaram var. WhatsApp'tan yazın, sorun. Fiyatını vereyim. Hesabınıza uyarsa teslimat günü 3 gün içinde de kargoyu veririm ben size. Çünkü büyük depodan getireceğim.
Yeni dükkan. Çok paramız olmadığı için çok fazla mal dolduramadık dükkana. Şu muhabbet 5-6 sene önce olsaydı hatır gönül işini adam dükkanını dolduruyordu. Şimdi adam babasının oğluna güvenmediği için malını riske atamıyor. En güvenli adama bile göstermelik birkaç bir şey koydular dükkanın içine. Ki onun haricinde çok şükür daha dün bile 6.000 liralık parça sipariş aldım. Cumartesi günü sisteme girdik. Yarın kısmetse elimizde olacak. Hemen kargoya verip yollayacağız. <laughs> Yani düşünsenize adam, onlara da güven sağlamışız. Adam 6.000 lira farklı farklı araç sürücülerine 6.000 lira para hesabımıza geçti. Adam diyor ki abi diyor ben seni biliyorum diyor. Sen de öyle bir insan değilsin diyor. Abi öyle bir insan olmam için ortada bir 15-20 milyon ya da yani trilyon bazında, eski para trilyon bazında en az bir para olur ki <laughs> yaptığım dolandırıcı da değilsin abi. <laughs> Taş attığı zaman vurduğum kuşa değsin. Basit dolandırıcılık, basit hırsızlıklar <laughs> kimseyi mutlu etmez diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, yine diyorum. Bakalım eğer Japon ve Kore dışındaki gruplarla girecek olursak yine haberdar ederim ben size. Alın, numaram var. Sorun. Fiyatını verelim. Hesabınızı o da yollarız. Sevgili arkadaşlarım, SUZUKİ CARRY nedir? SUZUKİ CARRY hayattır. SUZUKİ CARRY karavandır. SUZUKİ CARRY ekmektir. SUZUKİ CARRY park sorunu olmamasıdır. SUZUKİ CARRY dikkat çekmektir. SUZUKİ CARRY adamdır. 4 litre yağ alan arabanın yağı 15.000 kilometre gitmez. En fazla 5.000 gider. 5.000. Devirli motor, sıcak motor 5.000. Her şeye para veriyorsunuz. Bir sigaraya günde 40 lira para veriyorsunuz ki 5.000'de bir yağ para niye vermesiniz? Yağ bunun canı. Bu zamana kadar 4000'i geçirdim hatırlamıyorum. 4150 olmuştur belki. O da 2 sene önce Kurban Bayramı'nda Kuşadası'ndan Eskişehir'e gelirken. Ya dedim 150 kilometreden bir şey olmaz diye gittim. Ha, zaten olmaz. O da yağ çok gider ama umurumda olmaz. Hemen alta yatarım. Pıt, indiririm. Hiç umurumda olmaz onun yağı. Bir tane filtre. Şurada arkadaşımın dediği soru. Sabahları zor çalışıyormuş. Jikle çekeceksiniz. Jikle. Önemli. Benzinde ve LPG'de jikle. Azıcık o havayı kapatacak böyle. Önemli. Jiklere de gıy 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 yapıyorsanız o arabada bir arıza vardır. SUZUKİ CARRY çekeceksiniz jikleyi. Gazı açacaksınız. Tek marş. Daha böyle gıy dediğin anda çalışacak. Çalışmazsa o arabada bir sorun vardır. Tek marş. Sıcakken de böyle bastığın gibi daha motor yarım tur dönüyor dönmüyordur. Bastığın gibi çalışacak. Çalışmıyorsa onda bir sorun vardır. Ayar sorunu vardır. Bir yerden fazla hava alıyordur.
Az hava alıyordur. Bujilerin durumu kötüdür. Sibabın sıkıdır, basıktır, oturmuştur. Buji kablolarında sıkıntı vardır, bobinde sıkıntı vardır, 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 vardır. Suzuki Carry tek marşlıktır. Kibrit, zınk çalışacak. Başka alternatif yok bu işin. Onun için de abi senden de Allah razı olsun. Bir mesaj daha geldi şimdi WhatsApp'tan da. Niye Allah razı olsun diye biliyor musunuz? Bir buji kablosu var. İsmini vermeyeceğim. Gereken adam sorsun yorumlardan, öyle söylerim. Şimdi olmaz. Marka sanki bana yardım edecekler maddi manevi, ismi geçecek falan filan. Şimdi triplere girmeye gerek yok. 485 lira demişler. Allah'tan korkun. Biz de para kazanıyoruz. Ama Allah'tan korkun kardeşim. %300 kar olur mu lan? Abi yok yani. Bunun değeri belli. %300 kar olur mu lan? Alıyorlar. Abi %150 bak normaldir, eyvallah. Adamın kocaman dükkanı vardır, hangarı vardır, hangar gibi depoları vardır. Yanında 10-15 kişi çalışıyordur. O adama %150 hak. Onu bugün sen bir o tarz bir yedek parça acentesinde 15 kişi çalışıyorsa, 10 kişi 5 kişi çalışıyorsa sen o adamı 8 bin lira çalıştıramazsın. En az 10 bin lira para vereceksin bir. Sigorta yapacaksın. Sigortayla birlikte bu gelecek sana 12,5'un üzerine çıkacak. Bu adamın içtiği çay, elektriği, yemeği, avansı, ıvırı zıvırı masraf yazıyor abi. O adama hak veririm. Ama abartmanın da bir anlamı yok abi. %300 nedir ya? Demek ki o öyle mutlu. Sorun abi. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum size. Yorgun bir gece oldu. Daha banyo yapmadım. Sadece ellerimi yıkadım. Özür dilerim onun için. <laughs> Oradan kirli gözüküyor olabilirim. <laughs> Sevgili arkadaşlarım. Sorun. Dediğim gibi bu iş artık hobi işine çevireceğim. Arabasını veya motosikletini bırakanlar abi zamanı çok olacak. Tek başına çok yoruluyorum. Onun için yedek parça ağırlık verdim. Bu iş hobi olarak devam edecek. Gerek Hyosung'da, gerek Çin grubunda bunlar motosiklet. Gerek Racing'de. Racing'de de 4 büyük firmanın yan sanayi parçalarına getiriyoruz artık. Farıdır, granajdır, kaportasıdır, onlar da geliyor. Arabada da şu an Kore, Çin ve Japon parçaları ağırlıkta var şu an elimizin altında. Çok konuştum. Uy, 19 dakika bitti. 19 dakika. Çok konuşuyorum ben ya. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi istirahatler diyorum. Hayırlı hafta başları. Kendinize iyi bakın.